Sevgili konuklar, Kestel Belediye Başkanımız Önder Tanır sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz başkanım.
Pandemi koşullarına rağmen hamdolsun öncelik çocuklarımız, gençlerimiz dedik. Kuralların ve yönetmeliklerin el verdiği, yasakların olmadığı dönemlerde hiçbir zaman durmadık. Gençlerimiz için, çocuklarımız için. Gerek sokak oyunlarımız, gerek açık hava tiyatro gösterilerimiz, gerek folklor gösterilerimiz hiç durdurak vermeden devam etti. Kestel Spor bünyemiz başta olmak üzere Gençlik Müdürlüğümüz bünyesinde tüm sportif faaliyetlerimiz durmadan devam etti. İstedik ki çocuklarımızı asla zihinlerinin teknolojiye ya da farklı zararlı etkinliklere teslim etmeyelim. Her zaman onlarla birlikte olmaya gayret ettik. İlçemizde de geçmiş yıllardan gelen bir sünnet geleneğimiz var ve aynı şekilde devam ediyoruz. Ne mutlu bizlere ki daha eski dönemlerde birkaç kere oldu diye biliyorum. Genel Başkanım da burada. Bu sene bir de Bulgaristan'da sünnet şöleni gerçekleştirme fırsatını Allahü Teala bizlere nasip etti. Bugün yüzün üzerinde çocuğumuzun bu bölgede bizlere müracaat eden ailelerimizin çocuklarının sünnet merasimlerini gerçekleştirdik ve bugün kutlamasını yapıyoruz. Allah'a şükretsek, ne kadar şükretsek azdır. Az evvel bahsettim Bulgaristan'daki ortamı. Nereye giderseniz gidin, ülkemizin şu an içinde bulunmuş olduğu ortam olarak her daim şükretmemiz gerektiğini dışarıya çıktığınızda çok daha iyi anlıyorsunuz. Bu açıdan Allah'a ne kadar şükretsek, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ne kadar şükretsek yapılmış olan hizmetlere az gelir diye düşünüyorum.
Allah tamamını erdirsin.
Samet sen de çekecek misin?